De açılıyor. Bakalım neyle karşılaşacağız gerçekten. Bu yeni normale nasıl alışacağız? Kurallara uymamız gerekiyor ama bir tek onu biliyoruz. Uymak zorundayız çünkü berber ve kuaförler 11 Mayıs dedik. Tabii tedbirler çerçevesinde hizmet verecekler. Öncesinde belli ki önlemler alınıyor. Ayrıntıları alalım Kübra Demir'den. Kübra şimdi bir berberde, kuaförde herhalde. Arkada da bir ilaçlama yapılıyor galiba Kübra. Önlemler alınıyor sanırım.
Hülya Könek, internette en çok satışı olan ürünlerden biri tıraş makineleriydi. Kadınların marketlerde en çok tercih ettiği ürün ise saç boyaları oldu. Çünkü berberler ve kuaförler 21 Mart'ta İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi kapsamında kapatılmıştı. Ancak artık açılmaya hazırlanıyorlar. 4 gün sonra yani 11 Mayıs Pazartesi günü berberler, kuaförler ve güzellik merkezleri kepenk açacaklar. Bu yüzden de hummalı çalışmalar başlatılmış durumda. Şüphesiz ki koronavirüste en büyük bizim kalkanımız dezenfekte edebilmek kendimizi ve hijyenimizi sağlamak. İşte bu yüzden de artık berberler ve kuaförler açılmadan önce ekipler tarafından teker teker berberler, şu anda görmüş olduğunuz gibi kuaförler ekipler aracılığıyla dezenfekte ediliyor. Bahçelievler Belediyesi'ne bağlı 1380 iş yeri bu sabah itibariyle dezenfekte edilmeye başlandı. Nereler dezenfekte ediliyor? Şüphesiz ki görmüş olduğunuz birçok nokta, yani bir iş merkezinin, salonun içerisinde bulunan her yer dezenfekte ediliyor. Ancak en önemli nokta tabii ki de müşterinin temas ettiği yerler, yani koltuklar, saçlarını yıkadıkları yerler ve çalışanların sıklıkla kullandığı tezgahlarda teker teker dezenfekte ediliyor. Ekipler tarafından bu yapılıyor. 1380 iş yerinde demiştik size bu çalışmalar yapılıyor. Tabii düzenli olarak yapılacak bu. Sadece bugün yapılacak, pazartesi günü açılacak ve bir daha dezenfekte işlemi yapılmayacak demek değil bu. Düzenli olarak yine görmüş olduğunuz gibi dezenfekte işlemleri yapılıyor. Koltuklar önemli demiştik çünkü müşterilerin temas ettiği birçok noktada yine ekipler tarafından dezenfekte ediliyor. Bir ayrıntıyı daha sizlerle paylaşayım. Görüyorsunuz alışkın olmadığımız manzaralar aslında bunlar. Çünkü sosyal mesafe uyulması için de kuaförlerde ve berberlerde düzenlemeler yapıldı. Nedir o düzenlemeler? Normalde 3 koltuk olması gerekirken müşterilerin arasında sosyal mesafe korunması açısından artık o ortadaki koltuklar kaldırıldı. Böylece müşteriler arasında sosyal mesafe korunacak. Yine müşteriler içeriye randevu sistemiyle alınacaklar. İçeride bir yoğunluk oluşmaması için de tüm detaylar düşünülmüş durumda. Başka neler olacak? Hijyen önemli diyoruz sizlere. Nedir onlar? Görmüş olduğunuz gibi taraklar ve fırçalar poşetlenmiş durumda. Bunlar tek kullanımlık olacak. Yine müşteri kullandıktan sonra, yani çalışan müşteri de bu fırçayı, tarağı kullandıktan sonra poşetinden çıkarıp kullandıktan sonra hemen burada görmüş olduğunuz gibi Ultraviyole cihazı var. İşte bu cihazda da yine bu ekipmanlar teker teker dezenfekte edilecek. Yine en çok kullanılan saç kesmede kullanılan makaslar da yine dezenfekte edilecek. Yine bir ayrıntı daha düşünülmüş durumda kuaförler tarafından. Özellikle kadınlar tarafından sıkça tercih edilen manikür ve pedikürler de yine tek kullanımlık ekipmanlar aracılığıyla yapılacak. Bizler Bahçelievler'deydik demiştik sizlere. Türkiye'nin dört bir yanında berberler ve kuaförler açılış için artık gün sayıyorlar. Ancak hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyoruz. Çünkü yeni normalleşmeye adım adım, kademe kademe gitmeye çalışıyoruz. Bu yüzden de hayatımızın birçok noktasında değişiklikler yapılmaya başlandı. O noktalardan biri de kuaförler ve berberler oldu. Bizler de sizlere bunları aktarmaya çalıştık Hülya Erkenek.
Kübra, şimdi çok doğru söyledin. Sana çok teşekkür ediyorum. Şimdi 11 Mayıs'ta berberler açılacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyoruz.